Selam arkadaşlar. Ee, size yeniden çekeceğim bu videoyu. Ee, size yeni dört ay önce aldığım Lenovo dizüstü bilgisayar notebook'u tanıtmak amaçlı sizlerle birlikteyim. Eskisi gibi artık e, kablo, kablolu bağlantı şeylerde biz yok artık. Şimdi kablosuz her cihaza bağlanabiliyoruz. Kulaklık, Bluetooth'lu hoparlör, ne Bluetooth'u, ne olursa telefona kadar bağlanabilme sistemine sahibiz. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sistemin kumandasıyla şimdi müziğimizi açacağız. Gördüğünüz gibi müziğimi açtım ve Bluetooth aracılığıyla ses sistemime bağlandı şu an. Bu cihazları herkese tavsiye ediyorum. Çünkü mükemmel bir cihaz bunlar. Bunlarda internet kablo bağlantı sistemi bile yok. Bildiğiniz tablet gibi bir laptop bilgisayar bunlar. Ve beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Ben Suat Kartal. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum.